Ee, iyi akşamlar arkadaşlar. <clears throat> Bu Vestel marka Buz serisinin on sekiz bin B iki klimasının bu kapak açılımını YouTube'da o kadar aradım. Çok basit diyorlar. Bakın bu yanda bir tırnak var. Bir tırnak da bu yanda var ama kapağı açarken ben bu akşam, yani bu akşam itibariyle zor, ortada kırılacakmış gibi bırakmaya bak, bir tane de ortada var. Bir de ortada var. Yani dört tane tırnak var arkadaşlar. Bu kapağı ben tam açamıyorum. Bakın böyle tam açamıyorum. Filtre temizliğini yaptım ben bu akşam. Bu kadar açıp filtreyi çıkarıp takıyorum. Tam açtığım zaman yukarıda kapak kalıyor. Yalnız kapatırken sanki kırılacakmış, kırak kırak sesler gelerek ilk bundan iki önce yaptığım temizlikten sonra korkudan korktuğum için yani kapağı tam açamıyorum. Bu kapağın daha rahat kapanışını anlayıp da söyleyebilecek arkadaşlar varsa yazarsa memnun olurum. Bu kapağın üst tarafı bu. Şu gördüğünüz gibi. Bakın şu yanda bir kapağın üstte çentiği var. Ee, o yanda da bir çentik var kapağın üstünde ama bunlar açıldığı zaman kapanırken zorluyor kendini. Teşekkür ederim. Bu kadar. Belki bu temiz filtre temizliği yapacak arkadaşlar zorlanıyordur diye, belki bu tırnaklardan haberi yoktur diye ben yardımcı olayım dedim. Şu tırnaklardan. Şimdi kapatayım. Hayırlı akşamlar. İyi akşamlar.